Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün nöbet çıkışıyım ve 15 Temmuz resmi tatil. Biz de birlikte bir plan yapalım dedik ve bugünü değerlendirelim istedik. Şimdi eve geldim, hemen bir duş aldım. Ondan sonrasında makyajımı şöyle bir temeline atmış oldum. Ufak tefek eksikleri var. Şimdi onu da birlikte yaparız diye düşündüm. O yüzden vlog başlattım. Bizimle birlikte gezin istedim. Tatil sonrası rutinlere dönmek insanı epey zorluyor ama bir şekilde adapte olduk. Tekrardan yine buradayız. İnşallah daha sık videoda çekmeye çalışacağım. Şimdi gidelim ve makyajımı tamamlayalım birlikte. Önce nemlendiricimi sürdüm. Sonra güneş kremimi sürdüm. Bronzer sürdüm. Kaşlarımı sabitledim. Aldığım kaldı. Bir de tabii kapatıcı falan da sürdüm, sabitledim. Çünkü şimdi yaz çok sıcak. Ve ben saçlarım hafif nemli biliyorum ama hafif toplamayı düşünüyorum saçlarımı kurutmadan. Çünkü biliyorum ki bugün hava sıcak olacak ve o istemesem de kuruyacak zaten. Böyle yaptım. Şimdi çok hafif olsun istedim zaten. Abartmamaya çalıştım elimden geldiğince. Günlük bir makyaj genel olarak. Sadece ben mesela dışarı çıkacaksam rimel sürüyorum. Yaz aylarında çok rimel de sürmem çünkü çok akıyor. O yüzden pek tercih etmiyorum ama bugün dışarı çıkacağız diye biraz sürebilirim. Sizin gününüz nasıl geçiyor genel olarak? Sizler neler yapıyorsunuz? Beni nereden izliyorsunuz? Çok <laughs> merak ediyorum. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsine geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Bunu da yaptıktan sonra minik bir highlighter seansımız var. Bunu da çok seviyorum. Bu Revelation'ın highlighter'ı. Bakar mısınız nasıl parlatıyor? Şu. Çok hoşuma gidiyor. Ben yazlı kışlı zaten highlighter seviyorum. Çünkü parlamak güzel bence. Temiz duruyor yani. O yüzden hoşuma gidiyor. Şöyle kaş üstüme de yedirdim. Burnumu iyice yedirmem gerekiyor. Şöyle.
Şu an asıl konu şu. Highlighter'ımı da <laughs> sürdükten sonra ben hangi renk ruj süreceğim? Bunu çok... Şu an şöyle bir rujum var. Bu Deborah'ın farklı bir rengi. Koyu rengi de var bende. Kış aylarında aşırı kullandım bunu. Bunu arkadaşım tavsiye etmişti ve fiyat performans ürünü gerçekten. Bunu sürebilirim. Ya da şu kreminin yeni şöyle kolalı gibi bir şeyini aldım. Bunu sürebilirim. Koyu renk, bir tık kahverengi. Bunun bende pembesi de var. Ya da şöyle Kiko kalem mi yapsam diyorum ama zaten bunu çok sık yapıyorum. O yüzden bence en iyisi hiç sürmediğim bir şeyi sürmek ki daha iyi olsun ama şu kalem dudak rengime bir tık yakın diye düşünüyorum. Şu an tabii bronzer geçtim ben. Bronzer'ı dudağıma da sürüyorum. Zaten çok güzel kokuyor. Kalem bir tık koyulaştırdı ama umarım güzel bir combo olur. Ne diyorsunuz? Bir şey diyeyim mi? Uzun zamandır bu komboyu arıyorum. Çok yapıyorlar bunu. Bence hiç de fena durmadı. Ne diyorsunuz? Güzel oldu. Bunu da yanıma alacağım şimdi. Şimdi de saç kısmına geldik. Saçlarım zaten baksanıza kurutmadan kurudu. Şöyle wax'ım var. Onu süreceğim. Ama bir tane toka yeter mi? Emin olamadım. Bir tane daha üstünden geçsem mi diye düşünüyorum. Küpelerimi de bu arada böyle tercih ettim. Şöyle Trendyol'dan tokalar almıştım. Hem ucu şurası plastik gibi çok can acıtmıyor. Şu anda da sıkı bağlamamda işe yaradı. Şu an iki tane yaptım yedek olsun diye. Bence alınabilir yani fiyat performans ürünü. Şöyle çıkarttım wax'ımı da sürmeye başladım. Çünkü biliyorum ki zaten geldiğimizde tekrar bu saçlar yıkanmak zorunda kalacak gibi. Aradaki farka bakar mısınız?
Ama yine de şu an çok şey olmadığı için sanırım birazcık canımı acıtıyor çektirirken şöyle. Şöyle saç köpüğüyle de üstünden geçmiş oldum. Umarım bu sıkı saçla başım ağrımaz. Güzel oldu bence. Sizce nasıl oldu? Her ihtimale karşı şöyle birer tane tel toka yapıştırıyorum. Makyajım, saçım bu şekilde oldu. Şimdi en son olarak şu parfümü çok seviyorum ben. Gençliğimin parfümü <laughs> diyebilirim. Bunu da sıktıktan sonra hazırlanma işlemi bu kadar. Şimdi gidelim. Kombinim de bu şekilde. Bir tane üstüme basic bir kısa kollu giydim. Altıma da şöyle Defacto'dan aldığım şortumu giydim. Çantam Addax'tan almıştım. 700 lira, gayet güzel, kullanışlı. İçi de çok geniş. Altına da terlik giyeceğim. Bu şekilde kombinimi de sizlere göstermiş olayım.
İyi yaptın.
Şimdi yola çıktık. Kahvaltı alanına gidiyoruz.
Kahvaltı.
Hava şu an saat 10 civarında ve gerçekten çok sıcak. Öğlen artık bilmiyorum. Umarım o kadar da sıcak olmaz.
Oradan da başka bir yere gideceğiz.
Evet, şimdi geldik. Çok güzel bir manzarası var. Kahvaltı yapacağız. Hemen oturduk. <laughs> Konumlarımızı aldık. Çok acıktık çünkü. Öyle manzara gerçekten eşsiz, size de göstereceğim. İyi ki gelmişiz dedirtiyor gerçekten. Poz veriniz Metin Bey. <laughs> O da burada.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Şu manzaranın güzelliği. Böyle bir yumurta geldi ve muzlama geldi. Metincim de çaylarımızı servis ediyor.
Hassasiyet.
Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Bence fiyat performans yani tamamen.
Evet, manzarayı da varsayarsak
Ve manzara evet çok değerli yani manzara için özellikle. Biz çok sevdik. Yani geliriz diye düşünüyoruz açıkçası.
gideriz.
Şimdi çıktık.
Yemekleri falan da var hatta. Onları da fiyatlarını aşağı açıklamaya koyarız.
Aynen. Yani hem kahvaltı gibi kahvaltı alanı gibi kullanılıyor hem de restoran gibi kullanılıyor. Şimdi de rotamızı oluşturduk. Gidiyoruz bakalım.
Size de yolculuğumuzda böyle minik minik anılar çekerim, eklerim buraya da. Bakalım, umarım orası da çok güzeldir ve beklentilerimizi karşılar. Çok araştırma yaptık. Çok bir yerlere baktık ama iyi yorumlar da var, kötü yorumlar da var. Bakalım en iyi yorumu biz kendimiz gidip yaparız diye düşündük.
Evet. Evet.
Öyle bir karar aldık. Gidiyoruz bir saniye. Evet.
Lütfen bana da at ya. Ben de görmek istiyorum.
Yılan mı görmek istiyorsun?
Evet, bir de kurt. Çünkü ilk gittiğimde kurdu görememiştim.
Hazır mısın?
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Bak. Bunlar fazla. Şimdi nereden gideceğiz?
Nereden mi gideceğiz?
Soldan mı gideceğiz?
Bakalım.
Sen bilmiyorsun.
Şöyle bir girişi var arkadaşlar. Direkt. Şöyle bir dinozor heykeli karşılıyor bizi.
Bu tabela hepsini yönlendiriyor.
Yılan tarafı neredeymiş?
Buradan soldan mı? Ha, çıkış diyor burası.
Çıkış.
Ben orayı okuduğum için oraya gitmedim. Hadi ilerleyeceğiz galiba.
Ya önden git, seni çekeyim hadi.
Çok tatlış. Ama sadece bir tane var. Yok, iki.
Daha vardır bence.
Bak şurada da bir tane var. Üç. Üç tane var.
Diğeri güneşe çıkmış, yorulmuş.
Evet. Sıraç, o da seni çok sevdi. <laughs>
Burada ne var?
Böyle aşağı doğru gidiyoruz.
Burada hiçbir şey gözükmüyor ki.
O onların, kaplumbağaların dinlenme alanı olabilir.
Olmuş.
Kırmızı kulaklı kaplumbağaymış.
Anne. Kırmızı kulaklı mı?
Baksana kulakları kırmızı kırmızı.
Ama bunda kulak yok.
Evet. Ama kulaklarının olduğu yer kırmızı Sıraç.
Bunun kulağı... Ama bunda kulak yok.
Ve bir sürüler. Baksana.
Ha gördüm kulağını. Bak şuradakinde var ama bunda yok.
Gözünün arkasında bak, gözünün
Bak bir
Evet.
arkasına bak.
sürüler.
Ama bunda yok Melike teyze, bunda göz yok.
Evet.
Pardon şey.
Bak kaç tane var.
Evet.
Hadi gidelim aşkım.
Bak aslan balığı. Bak ben su faresinde gördüm. Çok büyük bir şey biliyor musun? Senin kadar var.
Tabii ya. Burada ne varmış?
Sıkılınca buraya geliyorlar herhalde havuzdan denizden çıkıp.
Ha, kaplumbağalar. Evet. Belki de bir sürü vardı burada.
Oradan içeriye girdi şuraya.
Dinlenmeye kaşınıyor. Sıcak.
Ve beyaz olanları şeyde genel.
Sırak
Evet,
Güneş işte.
babası.
beyaz olan mısır akbabası, siyah olan kara akbaba.
Güneşte beyaz.
Keçi mi?
Ama gel.
Ayı akbaba mı?
Bu lama galiba.
Lama. Lama lama.
Zararlı da olabilir hayvana. Tedavi altında olabilir.
Azat. Hayır, yanındaki Azat. Oo Azat. Babam da. Oo Azat. Bunu gördüm.
Dev Aldabra kaplumbağası.
Dev albarda
Öyle yatıyor hayvan. Sıcakta.
sadece bir tane var.
<clears throat> Sıcak ya hava ısınıyor.
Kuyruğu hareket ediyor. Kulakları da. Buradan düz çıkıp direkt
Gelmişken şurada da bir şeyler vardı sanki.
Ama işte o dondurma yeme yerine doğru giderken bakarız.
Aa, eşeklere bak.
Nerede? Aa.
ama bunların duyma yetisi yok.
Duyar canım, duymaz olur mu?
Duyar, duymaz olur mu?
Duymazsa aç kalır.
Turna.
Ne?
Duymazsa aç. Hatta bazı hayvanların görme, koklama, duyma yetileri bizden daha sağlam. Daha güçlü.
Mesela köpek.
Evet. Çok ileriden kokusunu alabiliyor.
Mümkün olduğunca her yeri gezmeye çalıştık ve böyle bir camlı alan mevcuttu. Orayı da sizlere göstermek istedim. Hayvanların birkaçını hiç görmemiştik daha öncesinde.
Ceylan aç.
O yüzden böyle bir fırsatımız olmuş oldu.
Evet, ceylan var orada.
Açıkçası hoşumuza gitti bu durum. Ancak çoğu hayvan dışarı çıkamadı çünkü hava çok sıcaktı gerçekten. Gezmeye giderseniz bahar aylarını tercih etmenizi öneririm. Güncel fiyat bilgisine de aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.
Bak koca ne?
Bak altta altta şurada.
Ama gergedan yok burada. Aa ileride.
Bak şurada şurada şurada.
İleride.
Oturmuş oraya.
Ha, burada da maymun var. Aa bunun adı ne?
Langurmuş.
Gri langur. Gri langur.
Teyze eli havaya çıkıyor.
Bunlar da maymun.
Bak eli bak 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 elini yüzünü bak bak gözlerini temizliyor bak bak.
Fotoğrafını da çekiyor.
Çapaklarını temizliyor bak. Bak.
Neredeymiş? Göremedim.
Evet, direkt şu direğe bakın. Bak direğe bakın.
Burası oturma yeri.
Ha.
Ama belki şu ortada bir şey vardır.
Şey, zürafalara bak.
O ne? Fare gibi bir şey vardı. Hızlı koştu gitti.
Güzel. Elektrik var ha telde evet.
Evet. Soyacak gel bak şundan görmüştüm ya.
Küsaç geliyor.
Kapibara. Buraya mı geliyor?
Duruyor değil mi?
Evet.
Beyaz kuş çok güzel. Çok asil duruyor. Bu ne? He, şey, karınca yiyen gibi bir şey aşkım bu.
Herhalde.
O.
Aşkım yemek yiyor. Bak geldi.
Bak tam
Ha, geri geliyor.
maymunu. Duy benim sesimi.
Yok, sincap maymunu, tok maymunu.
Teyze yılan yokmuş. Gel.
Bak şu taraf galiba sigara içilebiliyor o taraf.
Okey. <laughs>
Vallahi ya. O balık var. Aa bak o neydi koyun mu soyun mu bak ondan var. Bak bak bak. Bak bak yerde bak. Siz bizim orada da.
O kadar sıcaktı ki bir yere oturduk, artık gezmeyi bıraktık.
Poşette.
Direkt soğuk içecek bir şeyler içeceğiz. Sonrasında devam ederiz diye düşündük. Hayvanların da çoğu zaten içeride ama en azından görmek istediğimiz, hedeflediğimiz şeylerin görmüş olduk neredeyse. Şu anlık güzel geçiyor <laughs> ama gerçekten sıcak insana ekstra bir yoruyor. Değil mi Sıraç?
Hepsini gördük zaten.
<laughs>
Çünkü ben tabloya da baktım tekrardan geldiğimizde. Ardından baktığımda gördüğümüz tüm şeyler orada vardı.
Evet, şu an buradan yüzüm daha net görünüyor.
Bak rakun.
Şimdi bir şeyler içtik. Birkaç tane daha görmediğimiz hayvan vardı. Onları tekrardan görmeye gideceğiz. Çok <laughs> merak ettik. Sırtlan falan. Bilmiyorum çıkarlar mı? Çok hayvanlar kendilerini göstermediler ama duruma göre yine sizlere de çekerim.
Bak abi gölgeye kaçmış aşkım. Suya doğru geliyor. Tost var. Bir şey yiyecek misin? Tost alalım mı?
Çıkmıyor Asya. Erkek herhalde. Abi erkek mi? Bak.
Bir daha, bir daha. Tamam gel. Gel.
Nasıl parlıyor tüyleriyle.
Gel. Gel.
<laughs> Gel.
Aha, gelmiyor. Gel.
Bırak bırak bırak.
Kıs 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 gel gel.
Bizim bu arada şu an saat 3'e, 2'ye geliyor.
Oraya nasıl çıktı?
Birazcık daha devam ediyoruz gezmeye.
Gel gel.
Melike teyze oraya nasıl çıktı?
Hatta gördüğümüz yerleri de tekrar gördüğümüz oluyor ama değer yani buna.
Melike teyze şuraya nasıl çıktı?
Oraya özel yetenekleri varmış.
Ona keçi demişler onun için.
Keçi keçi çıkar her yere.
<laughs>
Aşkım seni de çekeyim öyle.
Gel canım gel.
Poz ver.
Anne kaplan. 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 Geliyor.
Ay tam yerine kaçırdım ya.
Şeye kaçtı. Sesleri duydu buradan fırlat oraya doğru.
Fotoğrafını çekeceğim.
Ay nasıl yürüyor geliyor.
Aşkım ben seni çekeceğim.
Tamam.
Yanından geçecek. İyi bak Yanımıza gelecek bak.
Of.
Ece sana bakayım.
Aşkım.
Ya beni de fotoğraf çekseydiniz ya. Ya beni de fotoğraf çekseydiniz ya.
Gel.
Ay dibimde.
Video çekiyoruz. Seni sevdi bence. Ne diyorsun?
Birazcık dinlendik, gezdik, elimizi yüzümüzü yıkadık. Artık sonlarına doğru geliyoruz. Daha öncesinde ben çok küçükken okul tarafından getirilmiştim. Kendi ilkokulum <laughs> beni getirmişti. Şu an tekrar anılarım canlandı. Ama bir sürü çeşit vardı. Çeşit azalmış bence. Yılan falan da vardı o zaman. Sordum. Şu an o bölüm kapalıymış. Gelirseniz bilginiz olsun. İşte farklı olarak tekrardan eskiden gördüğüm hayvanlar zebra, zürafa, onları falan tekrardan görmüş oldum. Ama sürüngenlerin olduğu kısım kapalıymış. Panda da görmüş <laughs> oldum. En azından farklı yeni bir tür olarak. O beni mutlu etti. Yaklaşık resmen ben geleli 10-15 yıl oluyordur. Ve tekrardan eşimle, <laughs> yeğenimle gelmek beni tekrardan böyle bir duygulandırdı, mazilere götürdü. Güzel oldu benim için de. Son birkaç bir şey kaldı. Onları da çekip videoyu yavaştan kapatmaya başlarım. Çok yürüdüğümüz için havada sıcak, biraz nefes nefese konuşuyorum. Bu şekilde ama iyi ki gelmişiz dedim ben açıkçası. Vakit de geçti. Bayağı eğlendik.
Yerin altında falan da olabilir hayatım. Bayağı aşağıları kazmış.
Evet.
Görünürde yok.
Şuraya girmiş olabilir.
Yuvasında da olabilir, yerin altına da kaçmış olabilir. Parmağını sokma, ısırır. Bir de aşkım şurada. Afrika gri boynuzlu kuşmuş. Bir nevi papağan.
O da papağan.
Papağangillerden.
Bak Melike teyze. Aslanın aynısını yapmışlar. Yine yatıyor.
Evet. Bir sürü hayvan yapmışlar. Evet.
Karşıya geçebiliriz. Çıkıştık.
Güzel bir anı oldu. Güzel ay çıktık, konuşamadım.
Çıkıştık mı? <laughs> Çıktık. Gerçekten güzel bir anı oldu hepimiz için.
Evet.
Çok mutlu olduk. Farklılık oldu. Açıkçası gelmek istiyorduk. Ben zaten dediğim gibi küçükken geldiğim için eşime de hep bahsediyordum.
Ben ilk defa gördüm kaplanı, jaguarı,
Zaten sadece onlar için gelinir.
aslanı ilk defa gördüm yani.
Umarım yakın zamanda o yılanların olduğu bölüm de açılır. Çünkü orada da aşırı, yani çok çeşit vardı. Çok güzeldi. Biraz dediğim gibi değişiklikler olmuş tabii. Ben yaklaşık bir 10-15 yıl önce geldiğim için çok normal. Bu şekilde sizleri de götürmek istedik. Bilet fiyatları ne kadardı Metin?
İki yetişkin bir de yeğenimiz için aldık. 1670 lira küsür.
1670 lira ödedik. İki yetişkin, bir çocuk. Aile paketleri de var. İki yetişkin, iki çocuk şeklinde. Sadece iki yetişkin de gelebilirsiniz. 0-3 yaş ücretsiz. Bilet fiyatlarına internet üzerinden de bakabilirsiniz.
Yetişkin 550 TL falan.
Aynen öyle.
İçecekler de uygun yani. Kutu içecekler 60 lira.
Bence de uygun.
Su 20 lira. İçeriye alınmıyor falan yazıyor ama içeriye gayet de aldılar yani. Bizim elimizde sular vardı yani.
Evet.
Aldılar.
Biz çok araştırıp gelmiştik dediğim gibi ve yorumlarda kapıda alınan bilet fiyatlarının 100 lira daha fazla olduğu yazıyordu. O yüzden siz internet üzerinden almaya dikkat edersiniz. Biz bu şekilde yaptık. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemeyi, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok kıymetli benim için. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.